Bakın külliyede Cumhurbaşkanı bir garsonun getirdiği, içinde dört tane bardak bulunan tepsiden garsonun eliyle seçip verdiği portakal suyunu içiyor, vefat ediyor. O garson o gün izne ayrılıp Honduras'a turistik seyahate gidiyor. Bir daha Türkiye'ye dönmüyor. Biz hala Özal zehirlendi mi diye konuşuyoruz. Ee, on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç. O gün bak bunlar olacaktı. Sonra yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan üç. Türkiye görmediği bir takım şeyler görmeye başladı. P K K'nın bile yapmadığı tarz bir eylemle P K K otuz üç tane silahsız eri, acemi eri ee, sevk edilirken otobüslerle, otobüs şoförleri muhtemelen anlaşmalı, e, onları P K K'lıların olduğu yerin içerisine götürüp atlayıp otobüsten kaçıyorlar. E, iki otobüs insanın içinden otuz beş kişinin içinden yanlış hatırlamıyorsam otuz üçü e, şehit oldu. İki kişi kurtuldu. Bunlardan bir tanesi te, sevgili Erkan'dı. Gazi Erkan Omay. E, ben onunla programlar yapmıştım. O günü anlatıyordu nasıl olduğunu. otuz üç tane erimizi böyle otobüsten indirip sıraya dizip kurşuna dizdiler. <clears throat> Çünkü o gün ne olacaktı biliyor musunuz? Özal ölmese hani silahsızlanma mektubu okunacaktı ya. O gün de meclisten P K K'lılara kısmi af kararı çıkacaktı. Türkiye çözüme gidecekti. Olamadı. Hemen arkası değerli dostlar. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Sivas Madımak olayı. Yine otuz üç diye duyuruldu. Bak o sene sayılar hep otuz üç diye duyuruldu. Aslında otuz yedidir. Madımak'ta otuz üç kişi yanarak can verdi. dört kişi otelin içinden kurşunlanarak öldü. O otuz üç kişinin yanmasını engellemek için onları kapılardan çıkartacak olan oto-, otel görevlileri otelin içinde o otuz üçün de dahil olduğu gruptan, yani şenlikler için oraya giden gruptan biri tarafından, ismini vermeyeyim, ismini herkes artık Türkiye'de biliyor maalesef, bir sözde sanatkar tarafından e, vurularak öldürüldü. Bakın iddianamede var bunların hepsi. otuz yedi kişi öldürüldü. E, birileri Türkiye'yi karıştırıyordu yani yine. Hemen arkasından üç gün sonra beş Temmuz Erzincan Başbağlar'da P K K sözde bir köye gitti. otuz üç kişiyi sıraya dizdi, onları kurşuna dizdi. doksan üç yılı böyle geçti değerli dostlar. doksan, doksan üçün sonunda bir de Eşref Bitlis'in çok önemli isimlerinden binbaşı Ahmet Cemalseven Ankara'da ölü bulundu. Daha birçok şey oldu o arada. Ben bazen bu tür programları yaparken işte e, böyle benim evden, ofisten canlı yayın yapıyorum. Kızım tuhaf tuhaf izliyor beni. Babam ne anlatıyor diye. Yani diyorum ki İstanbul'da Emniyet Müdürlüğü'ne P K K roket atarla saldırdı falan. Çok acayip acayip şeyler. Çünkü erk yoktu, yürütme yoktu. Yürütme kendi içinde ne zaman kurulacağız, sen mi bakanlık alacaksın, ben mi alacağım derdindeydi. Tek başına iktidar çıkartamıyorduk biz. O yüzden Türkiye'nin geçmişine bakın, tek başına iktidarlarda Türkiye ileri doğru yürümüştür. Birileri üfürmüştür, çok konuşmuştur ama e, o partilerin de hataları yok, çok vardır. Bu toplumun ortalamasıdır çünkü. Ama o iktidarları Türkiye ileri doğru yürümüştür. Sebebi çok basittir. Yürütmenin başında biri vardır güçlü biçimde. Öbür türlü koalisyonlar kurulana kadar yürütmeyi yürütenler yürütürler işte.
Evet. E, sonra e, doksan dört kriz geldi dedik. doksan beş doksan altı Erbakan Hoca seçilmesi, efendim yirmi sekiz Şubat Türkiye'de bir darbe daha olmuş oldu. O arada bir Susurluk kazası oldu ve Türkiye'de acayip ilişkiler ortaya çıktı ama onun hep üstü örtüldü. Ondan sonra ve doksan sekiz doksan dokuzda biz Ecevit'e, sonra Ecevit'in zehirlenmesi ve öldürülmesine, Devlet Bahçeli onu ayakta tutamayınca erken seçim deyip bugünkü iktidarın yirmi küsür senedir Türkiye'yi yönetmesine kadar geldik. E, o zifir yıllarını bir belgeselde anlatacağım değerli dostlar. Bu yıllardır istediğim bir şeydir ama yıllarca hep dediler ki hocam yapma bunu, seni öldürürler. Ondan sen bize lazımsın. E, dolayısıyla da hakikaten de yapsak da kimse yayınlamazdı. Ama artık zamanları geldi böyle ufak ufak. Çünkü şunu çok istiyorum. Gençlerimize bazı konularla ilgili olsaydı ne olurdu belgeselleri. Mesela e, veya işte o gün neler yaşandı. Çünkü bugün kırk kırk beş yaş altı doksanlarda ne yaşandığını bilmiyor. Ve Türkiye'nin bugünüyle o günü o kadar farklı ki. Dolayısıyla o gelişatı bilemedikçe insanlar bugünü de doğru değerlendiremeyebiliyorlar. Yani bugün mesela iki bin ikide doğan bir çocuk bugün işte ne bileyim iki bin yirmide açıklanan bir kararla ilgili demokrasimize şöyle yaptılar falan diyebiliyor. Çok haklı yani. O yirmi senenin içinde baktığın zaman belki bir gerileme. Ama iki bin yirmiye kadar gelen süreç bin dokuz yüz seksen doksanla değerlendirdiğimizde yani inanamaz bugünkü genç arkadaşlar. Bakın ben gençliğimde seksenli yıllardı. Ee, biz yolda yürürken mesela ne bileyim şeriat kelimesini kullanamayacağın gibi sosyalizm kelimesini de kullanamazdın yani. Yolda yürürken ya biri duyarsa ne olur diye. Düşünebiliyor musun? Hele polis polis duysa tamam yandın. Ne bileyim yolda Kürtçe konuşacaksın mesela. Böyle bir şey söz konusu değildi. Bakın bu ülkenin çok önemli bir sanatçısına neler yaptılar. Bir Kürtçe klip yapacağım dedi diye. O gün. Yani o günler çok başkaydı gençler. Ee, çok bambaşkaydı ve çok hızlı geçti o süreç. Yani daha efendim yüz yıl iki yüz yıl önce Afrika'dan bahsetmiyorum o günleri anlatırken. Türkiye'de doların bir gecede sekiz kat arttığı, Türkiye paranın pul olduğu, ondan sonra işte o darbe yapan yirmi sekiz Şubatçı generalin e, bir dakika sonra batışını açıkladığı bankadan çıktığı falan, yani Çevik Birler'in. Sonra işte damadının gelininin sekiz yüz tane dairesi çıkan, bu ülkenin en güvenilen kurumunu T S K'yı bile her şeye bulaştıran adamların e, şeyin önüne, e, yanan Sayıştay'ın önüne bakın, yanıyor Sayıştay. Birileri bir şey kaçırıyor, kurtarıyor. Önüne üç kere giden Ecevit'i de hemen akabindeki hafta belki de evinde zehirleyerek e, ölüme doğru yolcu etmeleri Türkiye'de tekrar kurulmuş bir iktidarı, yani Ecevit'in birinci parti, Devlet Bahçeli'nin onun yanında böyle bütün omuzunu vermiş onu tutan, Mesut Yılmaz'ın aradan <laughs> faydayı sağlayayım, e, karşıda da öbür Tansu Çiller var e, diye sıkı sıkıya yapıştığı. Dolayısıyla çok güzel oluşmuş aslında bir e, koalisyon.
Bu şekilde bozdular. Öbür türlü bozamadıkları için Türkiye bunları yaşadı. E, zifirdi o yıllar. Bugün dolayısıyla bir küreselcilerin iki yüz küsür yıldır kurduğu sistem çökerken o sistemin altında kalıyoruz elbette. Türkiye'de de ekonomi dediğimiz şeyin karşılığı bu. Dolar otuz liraymış. Dikkat etmiyor musunuz yani devletin doğalgaz, elektrik sübvansiyonları, efendim emekli şu bu maaşla bir toplasa Allah aşkına doksanlarda biz bu paraları böyle ödeyebilir miydik, verebilir miydik? Yani küreselci sistem çökecek ki biz millileştirelim. Dolayısıyla devlet parası olmasına rağmen sistemin içine müdahale etmiyor ama vatandaşını da yine korumak için aradan böyle doğalgaz yardımı bilmem ne falan bir şeyler yapıyor. Ya bunlar söz konusu değildi ya. Bugün dünyada e, nüfusunun dörtte birine maaş ödeyen bir tane devlet var arkadaşlar. Yani bir de bu maaşı biliyorsunuz nasıl ödeniyor. Yani, e, yani on sekiz milyon insanın işte bunun içinde engelli var, engelliye bakan var, e, efendim yoksul var, bir de on küsür milyon çalışan var. İşte devlet dairesine gidince görürsünüz. Yani vergi daireleri gibi faal yerler haricinde devlet dairelerinde ben biliyorum yani benim halam, teyzem falan çalışırdı. Ee, işte benim halam mesela senede bütün sülalenin gençlerine kazak örerdi. Nerede örerdi? <laughs> Dairede örerdi. Yani bu devlet bu paraları ödüyor e, bugün. Bu devlet acayip işler yapıyor. Bakın e, anlatacağım bunları ayrı videoda. E, ama o zifirle karşılaştırma açısından söylüyorum. Bilmem farkında mısınız? Geçen hafta Akdeniz Türk Gölü oldu tekrardan. Bilmem farkında mısınız bunun? Ya geçen e, doksanlarda biz bu konuda böyle gideceğiz, Mısır'la anlaşma yapacağız. iki bin on üçte biz Mısır'la doğalgaz anlaşması, aynı bu anlaşmayı yaptık Akdeniz'de. Ukrayna'yla da Karadeniz'de yaptık. İran'la da e, İslam e, dünyasının Türk lirası kullan, kullanması konusunda anlaştık. Irak'ta da haklarımızı Irak, Kuzey Irak yönetimiyle anlaşarak aldık. Türkiye dahil beş ülkede de darbe girişimi oldu. dördünde başarılı oldu. Bak iki bin on üç. Kıpırdamakta zorlanıyorduk yani. Bugün neler yapıyor? Karabağ'a gidiyoruz, alıyoruz. Libya, bizi şöyle bir gidiyoruz, alıyoruz. Mısır gidiyoruz. Bakın neler oluyor. Mısır konusu bir de Akdeniz'le ilgili olduğu gibi aynı zamanda Afrika'yla da ilgili. Libya, Somali, Sudan. Üçü de komşu. İsrail komşu. Şimdi birileri hala bana soruyor. Hocam İsrail'e nasıl, niye müdahale etmiyoruz? Arkadaş öcüler mi müdahale ediyor? İsrail geri çekiliyor, Amerika geri çekiliyor, gemileri geri çekiliyor, Kızıldeniz'e giremiyor. Aynen söylediğimiz gibi bir Husi'yi bile vuramıyor. Amerika kendi içinde bölünme, parçalanma savaşı veriyor. Ama sen medyadan dinlemiyorsun. İşte bugünün zifiri de bu değerli dostlar. Bugünün zifiri sözde Türk medyası. Bununla bitirelim. Sözde Türk medyasına aylardır söylediğim bir çağrıyı yeniden yapıyorum. Sözde Türk medyası. Bana sözde lafını yutturun. Siz Türk medyasıysanız eğer T R T, A T V dahil en milli bildiklerimiz. Bir dakika L G B T programı yapın. Bir dakika Türk Devletler Birliği programı yapın. Bana sözde lafını yutturun. Hadi buyurun.